Rüyada gibiyim Yiğit. Şu an gerçekten ben burada mıyım? Gerçekten burada senin kollarında dans mı ediyorum ben?
Dinlenince, başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz.
Buraya bakar mısınız?
İşte biz o gün tükeneceğiz.
Efendim Emir?
Kübra. Ya bazı durumlar oldu. Derya'nın bize ihtiyacı olabilir. Sen bugün Derya'nın yanında ol, tamam mı?
Ne oldu ki?
Konuşamıyorum telefonda. Sen Derya'nın yanında ol, tamam mı?
Tamam ben şimdi arıyorum onu, sen merak etme. Giderim yanına. Ne oldu yine ya? Alo. Merhabalar Kübra ben. Yiğit Bey'in... Derya Hanım'ın arkadaşıyım ben. Bugün işe geldi mi Derya?
Evet ama telefonla konuşmak için müsait değil.
Ha, tamam çok güzel. Bakın ben hemen geliyorum. Derya'yı almaya geliyorum, tamam mı? Ben gelene kadar bir yere çıkmasına izin vermeyin, tamam mı? Tamam geliyorum hemen ben. Ay, hadi hayırlısı ya.
Anne? Nereye bu halde?
Ha, işe gidiyorum yavrum ya. Biliyorsun el alem öyle hastalık falan dinlemez. Aslında aradım bugün dedim hani biraz hastayım gelmeyeyim ama işte misafir falan gelecekmiş. Bir gayret gel dediler. Gideyim hani zaten talimat falan vereceğim çalışanlara. Erkenden bitirir gelirim ben akşama.
Anneciğim. Ne iş yaptığını biliyorum ben senin anne. Öyle çalışanlar falan yok. Sen bu ellerinle o evi temizliyorsun. Saklayacak bir şey yok. Utanmana da gerek yok. Sen ne yapıyorsan bizim için yapıyorsun.
Sen nasıl öğrendin?
Bırak şimdi nasıl öğrendiğimi. Bu halde gidemezsin. Bu kadar.
Ama yavrum gitmem lazım. Yoksa bak atarlar beni işten. Bak vallahi hemen çabucak halleder akşam gelir dinlenirim ben.
Ya olmaz. Ne yapılması gerekiyorsa ben yaparım.
Temizlik mi yapacaksın kızım?
Ne olmuş yani? Sen yapıyorsan ben de yapabilirim. Allah Allah. Hadi gir şimdi sen buraya. Hadi. Hadi. Ben sana şöyle güzel bir limonlu ıhlamur yapacağım, tamam mı? Sen de o arada işin kabasını anlatırsın. İşte ne bileyim görev tanımına neler giriyor falan. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.